yirmi dördü son günüm bugün, otuz bir Aralık. Ve öncelikle uykum var. Bugün bir tane final sınavımız var, genel anestezi. Ona gideceğiz şimdi, ona hazırlanıyorum. Yani uyandığımdan beri, gerçekten uyandığımdan beri uykum var. O kadar çok uykum var ki. Bir ara alarm kurdum, bir on dakika uyudum. Sonra bir ara tekrar on dakika alarm kurdum, tekrar uyudum falan. on dakika, on dakika, on dakika, on dakika diye diye uyudum yani biraz. Okuyorum, okumam bitiyor mesela on dakika, tamam hadi uyu, uyuyabilirsin Öykü falan oluyor. O kadar saçma ki. Zeynep'le aynı anda gelme şerefine nail oldum arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ben çok gecikmişimdir normal bir öykü vaktine göre. Bakayım. Vallahi geliyor. Günaydın.
Günaydın efendim, merhabalar.
Ha?
İyilik senden ne?
İsyan. O İruş.
Bunu beklemiyordun değil mi?
Hadi Noel Baba hadi. <laughs>
Ben çok çekeceğim.
Tamam. Takdim ederken önce Zeynep'e takdim et.
Tahminleri alalım.
Açıyor mu? Açıyor.
Hadi aynı anda mı açacaksın? Sırayla açın.
Sırayla bana ses gelmedi.
Hadi.
Kazanan ilk açar.
<laughs> Tahminin var mı?
Böyle bilmiyorum.
Hadi.
Kafamsı bir şey olabilir. Ben biliyorum.
<laughs>
Aa, ama ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. El yapımıymış.
Evet, onu görünce çok mutlu oldum zaten.
<laughs> Değil mi? Biliyordum buna mutlu olacağını. Komik mi? <laughs> Biliyordum seveceğini ya gerçekten. Altına baksana, altı şey bile hani şeyi var belli yani el yapımı olduğu. Evet.
Ve renkleri öykü. Hadi onu ben. Bunu ben bildim.
<laughs> Bu biraz da klasik bir şey yani. Ama tam uydurdum bu arada ikinize de bence.
Çok tatlı, çok şirin.
Evet. Zeynep taksın, bir şey olmaz. Ben buradan yetişemem şu an, bunu çekiyorum. <laughs> Beğendin mi? <laughs> Rica ederim.
Ne taraf?
Sarılı time. Galiba toksik oldum biraz. Yani Ceyda. Teşekkür ederim. Hissediyor. İçine bakmaya çalışıyor.
<laughs> Ya nasıl tahmin ettin abi? Nasıl gözüküyor? Gözükmüyor. Gözüküyormuş evet biraz. Hadi aç tamam.
İşte fotoğraf mı var
Aç sen.
Aç artık şunu korkuyorum.
<laughs> Hayır canım korkma. Yok bu.
Olabilir bir şey. Bayağı havalı şey ha.
Ben, ben bunu seveceğini düşündüm yani bilmiyorum ama bence seveceksin. Tarzsal anlamda.
Ha?
Tarzını seveceksin bence.
Evet, bence de duracağım. Ama benim bu kadar havalı bir çerçevem olmamıştı. Benim çerçeve, bir tane çerçevem var.
<laughs> Not, not gitti mi? Not içinde ha.
Böyle mi? Bir şey koyabiliyorum. Koyabiliyor muyum? Today. Ay çok tatlı. Cookie de var Öykü.
<laughs> Evet. Hmm.
Bayıldım ya. Ya da sensin. Bu sensin. Birazcık öyle.
Evet. Hmm. <laughs>
Kolay mıydı yani bilmiyorum, yaptım en azından. Dünküler zordu, bugün
Çünkü o ağlıyor gibi geldi. O yüzden ağlayasım geldi. Ha, tamam. <laughs>
Ya gülmüşsün bu arada. Ve bana almış ama gümüş.
Ne? Evet.
Bana gümüş. <laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mutlu oldum. Ben de.
Sen yeni yıl mesajı vermek ister misin bana?
Çok güzel geçti.
Bu kadar mı?
Herkesin istediği güzel şeyler olsun. Hani savaşlar bitti.
Geleceğim. İnşallah kaldığımızda gelirsin.
Ha ben pardon.
My girl.
Gene konuş. Ee,
Samimi bir ortam var burada.
Hadi yeni yıldan beklentilerin.
yeni yılda.
Yeni yıla ne demek istersin?
Yeni yılda ne demek ister?
Yeni yıla ne demek istersin?
İsterim. Yani
iki bin yirmi beşe götürmek istediğin şeyler neler? Neyi iki bin yirmi dörtte bırakmak istersin?
konuşursak çıkamayız. <laughs>
Çok kilit sorular sordum.
Hiçbir şey konuşmadığına göre ben kapatıyorum.
Ee, bilmiyorum. Yeni yılda götürmek istediklerim.
Kanki bari bizi al yanına.
Tamam sizi götüreyim canım. Niye sizi götürmüyorum? Genel gidek ya aman. Gideceğimiz varsa göreceğimiz de var.
Ben geldim. iki bin yirmi dörde veda ederken ya ben iki bin yirmi dördü çok sevdim. Öncelikle güzel bir konuşma yapayım mı? Ben iki bin yirmi dördü çok sevdim. Ben iki bin yirmi dörde bayıldım diyebiliriz. Bir de şey fark ettim biliyor musunuz? Her şeyim pembe. Bilmiyorum, içime Asya kaçtı galiba. iki bin yirmi dört göz kırp. D H F'linin çantasında ne var? Öncelikle Edirne'de olduğu için bu D H F'li atkı var. İkinci olarak önlüğüm var ve önlüğüm bakın harika bir çantada. Telim, kroşe bilmem ne. Bir sürü şeyim var. Her an acıkabilir bir D H F'li, o yüzden poğaça var. Bu arada hareket etmemişler. Gram hareket etmemişler. Bunları veririm ya. El yapımı. Ben el yapımı olan her şeyin hastasıyım. Çok seviyorum. Çünkü bence o özel kılıyor. Bu hediyenin en özel parçasını gösterebilir miyim? Kişiye özel, o kadar tatlı ki. Ya. Kahve makinesini ben alacağım söz. Ve bakın. Ya buna bakar mısınız? O kadar güzel ki. O kadar güzel. Çok merak etmişim. Şöyle boncuklar, işte bu, bunları yapıyorsunuz. İçinde de tablası var. Gösterebilir miyim şimdi? Böyle tablası var. İşte ütüyle bastırıyorsunuz ve onlar oluyor. Ben bunu yapmak istiyorum. O yüzden Asya'ya aldım. Çok güzel, çok güzel. Kombin seçmeye çalışıyoruz. Ve çok zor bir iş. Saçımı yaptım. İki dakika maşaladım. Az önce kıvırcıktı. Ama şu an böyle hafif dalgaları var. Öyle. Makyajımı yapacağım. Giyineceğim.
Var sanırım. Bu nasıl bir özgüven?
Öyle.
Harika bir yere geldik.
Buraya geldim.
Evet. Bakın, bakın parıltılı. <laughs> Ama yakışıyor be. İnsana yakışıyor be.
Ben parıltılıyım.
Ay sen de parıltılısın.
Sadece gözlerim parıltılı.
<laughs> İnanır mıyım?
Yani ben bunu beğenmiyorum.
Güzel bence.
Tamam, Cansu'nun dediği gibi.
<laughs>
Daha iyi mi?
Evet.
Her zaman
Dağılsın kalbim, öl hakla, lanetler yağdır bir sen her kapıya sen koş.
Beni görsen
Çekilin kardeşim peşimden, bana ne boşan dünya işinden, yeah. Oh yeah. Haydi kokteyl sana Türkan. Haydi gidelim parka. Her gün sırtım yeah. Önümden geçip sana bakmayacağım. Kalbini kıracağım.
Bu gece herkese teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Kapattık.
Katılan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, bugünkü konuğumuz Zeren Keleş.
<laughs> Çok
O değerli sesiyle <laughs> sizlere bir, aynen bir senfoni dinletti resmen.
Beni ağırladığınız için. Sesime tahammül ettiğiniz için.
Öyle. İyi seneler.
Yine
<laughs> Aynen, çok güzel.
Ee, iki bin yirmi beşe girdik.
Ben
Sensinleri sevdiğine.
Kameracı yanlış yere çekiyorsun. <laughs> Kraliçe.
Ay bir şeyler oluyor burada.
Ay buradaymış o ses.
Ne? Lemanla Zeren'in evindeyiz.
Leman'la Zeren'in evindeyiz.
Bakın.
İyi seneler.
Herkese iyi seneler.
İyi iki bin yirmi beşler.
iki bin yirmi beşe hoş geldik.
Kotaların bolluğu, sağlık, sıhhatle, sevgi ve aşkla.
<laughs> Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ve sevgimiz bitmesin. Bu yıl olsun mutlu bir yıl. Bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl.
Hadi kalbi alan alalım hepimize.
Bu yıl olsun hey hey. Şu arkadaşlar Leman'ı nasıl gözden kaçırır?
Çek bebek. Tenimi çek.
Dostum düşmanı görsün çek.
Görsün çek.
Oradan çek.
<laughs> Buradan çek.
Buradan çek.
Kralı çek, kraliçeyi çek.
Kralı çek. Kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Değil miyiz?
Çok üşüyorum şu anda. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun. yirmi dörde veda konuşmamı yapmak için karşınıza geldim. Öncelikle iki bin yirmi dörde en içten dileklerimle çok teşekkür ediyorum. İyi ki vardı. İyi ki benimleydi. Çok güzel şeyler kattı hayatıma, kendime, karakterime. O yüzden iki bin yirmi dörde hayat, an, hayatsal anlamda çok şey borçluyum. Kendimi, kararlarımı borçluyum. iki bin yirmi dört sundu. Herkesten bir alkış bekliyorum. iki bin yirmi dört çok gururluydu. Çok onurluydu. Onca yıldan sonra üst üste gelmiş koronalar, depremler, felaketlerden sonra iki bin yirmi dört çiçek gibiydi. Mis gibiydi. Harikaydı. Pür pak bir yıldı. O yüzden buradan iki bin yirmi dörde şerefinden ötürü say-, önünde saygıyla eğiliyorum iki bin yirmi dördün ve giderken onu uğurluyoruz. Görüşürüz iki bin yirmi dört. Umarım iki bin yirmi beşte de daha güzellerini, daha güzel şeyler yaşarız. Teşekkürler iki bin yirmi dört. Teşekkürler iki bin yirmi dört. <laughs> Delüzyon. Çek bebek tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Yüzüklerim üç beden büyükler, tamam mı? O yüzden ve ağır bunlar. Şu özellikle ağır. O yüzden daha küçük olanlarla onları tutturdum. Siz yılbaşının geceleri ne yaparsınız? Çayımı yaptım. Çayım, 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 çayım. Tabii ki tacımı taktım. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. İyi yıllar.